Dostlar merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere yeni bir seriye başlamıştık. Knight Online'da farm serisine başlamıştık. Bugün de farm serimize yeni bir slotla karşınızdayım. CZ'ye çıktık. Yani CZ'de şu anda troll slotuna geldik. Peki CZ'de bu slotlarda ne kasacağız arkadaşlar? Şu anda troll slotuna geldik. Troll bildiğiniz üzere arkadaşlar 70 level üzeri unutmayın. Yani 70 level'ın üstündeki kestiklerinizde sizlere Transformation Scroll yani TS, kırdırmalık shell, bunun yanında da iyi şekilde pot atar ve coin drop'u da fena değil. 4K civarında da bir coin drop'u var bu slotun. Şimdi biz bu slota geldik. Ne kadar keseceğiz? Arkadaşlar 1000x olacak. CZ'de 10.000x çok zor yani. İmkansız. Darlamalarda, şunlarda bunlarda gerçekten tilt oluyor insan. Bunun için biraz zor olacağı için CZ'de 1000x yapmaya çalışacağım. Şu an sabah saatlerinde 11 civarında büyük ihtimal darlamalar olacaktır. Ben eminim yani darlama olmaması imkansız zaten. Ara ara kesebileceğim. Yani bu video büyük ihtimal zaten hani bir gün içerisinde kesemeyeceğimdir. Yani zor oluyor. Rosetta serverında dahi zor oluyor. Lafı uzatmadan hemen Int Priest'imize keseceğiz. Int Priest'imizde sıfır masrafla kesmeye çalışacağız. Amacımız bu olacak. Int Trial setimiz var. Artı 5, artı 7, artı 5 karışık. Artımızda elimizde artı 6 mace'imiz, bir tane de Priest Hacker'ımız var. Yani çok da öyle itemlerimiz ahım şahım değil. Bir tane Glass Belt'imiz var sadece Old Platinum ringlerimizle birlikte. Bu şekilde keseceğiz. Nasıl kestiğimizde hemen sizlere şöyle göstereyim hatta. Nasıl kestiğimizi de şu şekilde, yani masrafsız kesiyoruz. Gördüğünüz üzere sıfır manamız gidiyor. Manamız hiç gitmediği için aslında bizim için en büyük avantaj da burada bu oluyor. Yani mana masrafımız olmayacak arkadaşlar. Yani kastığımız manalar da bize gelecek. Yani şurada kestiğimiz manalar da bize kar kalacak. Yani bu slotta bizim en büyük avantajımız da bu olacak. Bunları da gelire ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada zaten çok büyük bir giderimiz olmayacağı için sıkıntımız da yok gibi bir şey. Sizlere de şöyle hem kestiğimizde nasıl kestiğimizde göstermiş olayım hem böylelikle. Restore'de atarak aslında çok da bir masrafımız da olmuyor yani. Bu şekilde bir slot. Benim çok sevdiğim, hoşuma giden bir slot. Bu slotun tek sıkıntısı eskiden bu slot Magic Hammer atıyordu. Magic Hammer drop'unu kaldırdıkları için bir tık sıkıntı oldu. Kestiğimiz mob sayısını hemen sizlere göstereyim şöyle. 23.729 mob kestik ve videonun sonunda görüşmek üzere.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Eminem Şago, Şago, I'm Pablo.
Trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop tree with the Draco, Draco. On the trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop tree with the Draco, Draco.
Trapping like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop trees with the Draco, Draco. On the north got the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop trees with the Draco, Draco. Draco.
Evet, şimdi geldik abi. Farmımızın sonuna geldik. Şurada hemen sizlere gösterelim. Tekrar arşiv kısmından 24.734 mob kestik. 23.729 mobda başlamıştık. Peki ne kastık? Hemen şöyle gösterelim. 3M'e yakın bir nakit paramız var. Bunun yanında 6 tane kırdırmalık shell geldi abi. Yaklaşık 80 tane gelmiş. Hatta sonuncusu da son kesim mob'tan mı geldi? Aynen. Şöyle son iki mob'tan gelmiş hatta. 80 tane arkadaşlar TS kastık. Bunun yanında 316 tane mana potu kastık. Başka bir şey kastık mı? Başka bir şey yok arkadaşlar. Şunlar var. Görev itemleri ama bunları saymıyoruz tabii ki de. Peki giderimiz var mı? Ben SVSC harcadım. Ancak yaklaşık 3 paket SVSC harcadım. 3 tane olarak SVSC harcadım. Şu atak ve def SC'ler şurada gördükleriniz. Bunların hepsi ama hiçbirine ben para vermedim. Bildiğiniz üzere şu anda Knight Online'da şurada event var. Etkinlikten dolayı gelenler, hatta SVSC alacağım tekrardan buradan. Yani buradan gelen şeyler, yani herhangi bir para vermedim açıkçası. Jenny hammer'larım var. Bu Magic hammer'ları, yani Magic hammer'ları kendim kullandım. Çünkü bunları kullanacak bir yerim yok. Buna vermek zorunda değilsiniz. Town atıp RPR yapabilirsiniz. Yani ben bunları gider olarak saymak istemiyorum. Yani toplam gelirimize bakacak olursak eğer hemen bir hesaplayalım. Hemen sizlere gelir tablomuzu şöyle göstereyim. Gelir tablosunda 80 tane Transformation Scroll TS dediğimiz ürünler yaklaşık 127K 130K civarından sayıyorum ben. 130K'dan ortalama 10M 400K ediyor. 3M bir nakit paramız var. Bunun yanında 316 tane de pot kastık. Potlar en kötü ihtimal 5.5-6K'dan saydığımız takdirde toplam gelirimiz arkadaşlar hemen şöyle gösterdiğimde 15M 200K'lık bir gelir elde ediyoruz. Giderimiz yani en kötü ihtimal hani 200K, hatta 1M'i daha gitse 14M'lik bir gelirimiz var arkadaşlar. Bence kötü değil. Bu ne kadar süreç aldı? Bu önemli. Arkadaşlar ortalama 2,5 saat 3 saat civarına falan sürdü bu arada. 2,5-3 saat civarına bir süreç sürdü. Yani sıfır masrafla yaklaşık olarak saatte 4M 3,5M civarı bir gelirimiz oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aklıma geldi. Videoyu kapattık ama şunları kırdırmayı unuttuk tabii ki de. Videonun hatırına şuradan bir decoration ya da refine olur ya da farklı bir şey almamız yok mu? Hemen şunlara geldim. Kırdıralım dedim. Sonuçta bu da gelirlerimizden bir tanesi. Herhangi bir şey alamadık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.